AK Parti İskenderun Belediye Başkanı aday adayı yirmi ikinci dönem Hatay Milletvekili Mehmet Soydan, Noel Bayramı'na katılarak Hristiyan aleminin bayramını kutladı. Beraberindekilerle birlikte İskenderun Ortodoks Kilisesi'nde düzenlenen Noel Bayramı ayinine katılan Mehmet Soydan'a İskenderun Ortodoks Cemaati Başkanı Can Teymur yakın ilgi gösterdi. Noel ayinini izleyen Soydan daha sonra Noel pastası kesim törenine katıldı. İskenderun Ortodoks Cemaati Başkanı Can Teymur ise Noel Bayramı'na katılarak kendilerini yalnız bırakmadıkları için Mehmet Soydan'a teşekkür etti. Teymur, Noel Bayramı'nın ve yeni yılın ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum dedi.